Merhaba değerli arkadaşlar, nasılsınız? Herkese sağlık ve huzur diliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Bu gördüklerimiz kırmızı çilek guavalar değerli arkadaşlar. Çok sık olduğu için fazla büyümedi, gelişmedi. Biraz seyrek olursa meyveler daha büyük oluyor. Günübirlik tüketmeniz gerekiyor bu meyveleri. Raf ömrü yok. Eğer ticari amaçlı yetiştirmeyi düşünüyorsanız ya böyle çok yakın tanıdıklarınıza sabah toplayıp o gün içinde elinde teslim etmeniz gerekiyor. Ya da bir manava ya da kendiniz herhangi ya da pazara götürebilirsiniz. O şekilde ticari amaçlı da üretebilirsiniz. Ama böyle uzun süre raf ömrü olan bir guava çeşidi değil. Bizim ülkemizde benim bildiğim kadarıyla dört çeşit guava yetişiyor değerli arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Maşallah bu yıl üzerinde çok fazla meyve var. Geçen yıl da öyleydi. Dallar kırılacak gibi olmuş neredeyse. Size içini de göstereyim. Şöyle değerli arkadaşlar. Tadı da biraz ekşi, hafif. Çok ekşi değil, biraz ekşi. İç kısmı beyaz, dışı kırmızı. Şöyle gölgeye geçeyim, size çekirdeklerini göstereyim. Şöyle iç kısmı değerli arkadaşlar. Çok fazla çekirdek yok. Gördüğünüz gibi biraz sulu. Şu çekirdek. Şöyle. Şunlar çekirdekler değerli arkadaşlar. Şu küçük sarılar çekirdek oluyor. Gördüğünüz gibi de çok kuru bir meyve değil. Biraz sulu. Elma gibi değil. Hafif sulu bir meyveler. Şurada da var. Şöyle hafif de sıkayıp bakın, biraz da sulu. Çok kuru değil. Şöyle. Sevenler var. Bu meyveyi de severek yiyen insanlar var. Pazarda da satılıyor günübirlik dediğim gibi. Ama hani siz kendiniz e, satamayacaksınız, bir başkasına vermeyi düşünüyorsanız dediğim gibi raf ömrü olan bir guava çeşidi değil. Raf ömrü olan guavalar da var değerli arkadaşlar. Ama çok fazla bilinmiyor o çeşitler. Bu biraz yaygın. E, içi kırmızı, dışı açık sarı olan guava çeşidi de bizim ülkemizde bayağı yaygın. Ama ben diğer raf ömrü uzun olan guava çeşitlerini görmedim herhangi bir yerde. Bunlar da böyle değerli arkadaşlar. Ağacı da göstereyim şu şekilde çalıgillerden.
Biraz da uzaktan çekeyim. Uzaktan çekmemi isteyen arkadaşlar da oluyor çünkü. Tepesi kesilebilirdi. Kesilmedi. Kesilse iyi olur. Şu şekilde meyveler. Dediğim gibi bu yıl bol miktarda meyve var. Geçen yıl da çok güzel meyve vardı bu ağaçta. Bize şurada da var değerli arkadaşlar. Şunlar da kırmızı guava bir kısmı. Onlar kesildiği için onda meyve yok. Diğerlerinde şunda meyve var sadece. Şunlar hepsi meyve değerli arkadaşlar. Yakından göstereyim size şöyle. Hani çok belli değil ama şunlar maşallah dediğim gibi çolkum çolkum meyve değerli arkadaşlar. Bakın. Şöyle hepsi meyve. Yapraklarla aynı renk olduğu için çok belli değil. Bu şekilde hepsi meyve değerli arkadaşlar. Bol verimli bir çeşit. Şöyle görüldüğü gibi. Yani biraz göstereyim size. Şöyle bakın. Hepsi meyve bunların. Şurada kızarmış olanlar var. Dışı kırmızı oluyor söylediğim gibi. İçi beyaz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.